Selamünaleyküm. Şu an İskenderun merkezdeyiz. İnsanlara yaratılış amaçlarını hatırlatmaya devam ediyoruz.
Kendim yaşayıp, namazımı kılıp, işte orucumu tutup, ibadetimi yapıp eğer komşum acılar içinde kıvranıyorsa benim ona yardım etmem lazım. İslam'ı anlatmam lazım.
Telafisi olan bir sınav için bu kadar hazırlanırken, telafisi olmayan bir sınav için böyle biraz daha basit almak ne kadar mantıklı değil mi?
Yani doğru, haklısın.
Namazlarımızı kılıyoruz mu?
İnşallah Allah'ın bize indirmiş olduğu şu kitabı, ben inşallah bunu size hediye edeceğim, Kur'an-ı Kerim'i. Kardeşim, meal bu abdest siz de tutabilirsin. Bunu özellikle beraber okuyun, ders yapın gerekirse. Ve bu noktada da özellikle şunu da sana hediye edeyim. Burada Cenab-ı Allah'ın bize bak ayette diyor ki fe eyne tezebun, nereye bu gidiş diyor. Nereye gidiyoruz yani? Bir başlangıç olsun.
Şimdiden de gelsin böyle istekli bir şekilde olsun.
Aynen, tabii. İşe giderken çok istekli gidiyor musunuz?
Gitmiyorum.
Ama mecbur gidiyorsun değil mi? İçinden gelmese de başlayın. Allah sizi içinizden o isteği katacaktır. Ama sizin Bismillah demeniz lazım.
Yeni bir kitap olmayacak, yeni bir peygamber gelmeyeceğine göre benim bu görevi üstlenmem lazım Müslüman olarak.
124 bin sahabeye seslenirken diyor ki size iki miras bırakıyorum. Bunun birisi Kur'an, birisi sünnet.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıksa gelse siz seyitsiniz, siz benim soyumdan geliyorsunuz dese. Peki dese ben size dini eksik mi bıraktım? Niye namaz kılmıyorsunuz dese? Ne cevap verirsin? Bak sen dedin ya namazı bıraktım diye. Şunu düşünmen lazım. Ben mi namazı bıraktım? Allah mı beni huzuruna almıyor şu an? Ne yaptım ben? Neydi eksikliğim var?
Siz diyor İslam'ı anlatırken, arkadaşını uyarırken, sokaktaki insanlara İslam'ı anlatırken başınıza bir takım sıkıntılar gelecek. Seni hırpalayacaklar. Belki de seni öldürmeye çalışacaklar. Ama bunlara sabret, bunlar sabretmeye değer şeylerdir diyor. Hayır. Çünkü sonunda ne var? Mükafat var, cennet.
Kim diyor 5 vakit namazı vaktine özen göstererek kılarsa vaadim üzere onu cennete sokacağım diyor. Allah vaadinden dönmez.
Hiç duydun mu? Emri bil maruf nehyanil münker.
Sözleşecek mi? Bak birlikte başlarsanız sizin için daha kolay olur. Hem birbirinizi desteklersiniz. Beraber çalışıyorsanız sözleşiyoruz mu? Söz mü? Söz mü?
Söz mü? Evet. Allah'ınıza kurban. Aslan gibisiniz ya.
Yani sokakta insanları durdurup, komşusunu durdurup sen hatalı yapıyorsun.
Alimler.
Bu Müslümana uyan bir hareket değil.
Söyleyince yani suçlu da biz oluyoruz söylersek işte. Öyle bir zaman geldi ki artık şuradan bir şey söylesen sana ne diyor yani, bize suçlu tutuyor zaman.
Aynısını, aynen. Aynen.
Yani sen namazını kılan bir insansan o zaman şöyle bir şey tavsiye ederim sana. Artık bir peygamber gelmeyecek. En son Peygamber Aleyhisselam geldi. Allahümme salli seyyidina Muhammed. Ondan sonra da artık bizi varisler olarak bıraktı. Haberciler olarak. Bizim de Allah'ın dinini insanlara anlatmamız gerekiyor. İslam'ı yaymamız gerekiyor.
Videoların uzun versiyonu yakında YouTube davetçi sayfamızda yayınlanacaktır.